Evet, o güzel sesli adam, bizi ağlatan adam şu anda stüdyomuzda. Bir kez daha hoş geldin, merhabalar.
Hoş bulduk, merhabalar.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Biz senin şarkında çok ağladık, haberin var mı? Söylediler mi yani?
Evet, söylediler.
Ya ne kadar etkilendik, ne kadar etkilendik. Biz sizi internetten tanıdık. Yani sanal dünyadan tanıdık. Yani en azından biz böyle tanıdık. Belki başkaları başka platformlarda tanıyabilir.
Evet.
Sonra bütün şarkılarınızı dinledik. Tesadüf sonucu tanıdık sizi. Bütün şarkılarınızı tıkladık, dinledik böyle. Dedik bu güzel sesli adam, gerçekten çok güzel bir şarkınız var. Özellikle herhalde bütün doğum günlerinde siz çalıyorsunuzdur.
Çok teşekkür ederim. İmkanlarımız dahilinde çalmaya çalışıyorum. <laughs> Gerçi internetten herkes indirip kendileri paylaşıp
Değil mi?
bir şeyler yapmaya çalışıyor ama bu daha güzel bir şey.
Evet, bence o da büyük bir başarı.
Çok fazla da yani tıklandığını da biliyorum. Özel bir şarkı, doğum günü şarkısı.
Aynen öyle.
Yani çok fazla da alternatif herhalde yok. Birkaç tane doğum günü şarkısı var.
Sanırım öyle. Evet evet, doğru söylüyorsunuz.
Güzel oldu, güzel bir şarkı oldu yani.
Bence de. Bence de ben sizi ilk kez öyle tanımış oldum. Doğum günümdü 22 Ocak ve duygusal bir dönemimdeydim.
Evet.
Arkadaşlarımız sağ olsun, kanaldaki arkadaşlarımız pastalar falan kestiler, bir işler. Sonra sizin şarkınız çalıyor. Ben tabii bilmiyorum bu arada sizin şarkınız olduğunu. Diyoruz bu adam kim böyle, ah ben ağlıyorum falan böyle. Sonra tabii o rüzgar geçti. İki gün sonra evde karıştırıyorum yani işte internette. Sonra sizin video klipleriniz paylaşılıyor. Aa kim filan derken ses tanıdık geldi. Şarkı deseniz öyle. Belki de ben geç tanıdım, o yüzden lütfen bağışlayın. Ama sonra yine de bu çok geç bir tanışma olmadı diye düşünüyorum. Bir kez
Ben